Ahmet Miraç G N G R kalan herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Miraç G N G R kanalına hoş geldiniz. Bugün YouTube'dan video silmeyi öğreteceğim. Bunun için iki tane uygulama olması lazım. Bir tanesi YouTube, diğeri de YouTube Studio. Bunlardan birisi lazım. İlk öncelikle YouTube Studio'dan başlayalım. Burada benim videolarım var. Buradan içeriklere gel, içeriklere gir, geliyorsunuz. Bakın şurada bir üç nokta var. Ay, yanlış yere bastım. Buraya basıyorsunuz. Burada sil seçeneği çıkıyor. Buradan buraya basarak e, istediğiniz bir videoyu silebilirsiniz. Gelelim diğer şeye. YouTube'a giriyorum. Bakın şimdi kendi hesabıma girdim. Şimdi buradan yine videolara giriyorum. Ondan sonra bur buraya da basıp e, video, bakın bu en altta da e, sil yazıyor. Oraya basıp e, yani buradan da silebiliyorsunuz. Mecburen YouTube Studio'ya girmeniz gerekmiyor. Diğer YouTuber'lar genellikle YouTube Studio'ya girer, gir der ama YouTube'dan da silebiliyoruz. Bunun için e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın çok emek veriyorum, lütfen. Hop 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 hop. Çak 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 çak. Dur, şak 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 şak. Oldu mu? Neyse. Arkadaşlar e, bu, bu videoda bu video kısa oldu. Ama e, bir, kısa oldu biliyorum ama e, kısa bir bilgi verdim. Fazla lafı dolaştırmak istemedim. Bu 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 tür videolar ve e, kanalıma daha fazla video atmam için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz diyorum.